Selamlar, hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. <laughs> Bir an nereye bakacağımı bilemedim. Evet, Olivia karakteriyle oynayacağız arkadaşlar derken, ha tamam, önümdeki düştü. Ben bizim arkadaşı hemen bir kaldırayım. Tamamdır. Bizim kansuz güvende. Şunu tamamlayalım. Şurada birisi var. Şey, oyun kasıyor bu arada ya. Bir saniye, bir geriye çıkabilir miyim? Kit basmam gerekiyor. Evet, sağdan bir arkadaşımız düştü. Hala üç kişinin ayakta olması peki. Aa, pink. Hiç yakışmıyor ama. Nerede? Aha. Tamam, bu da düştü. Sonuncusu nerede?
Double kill.
Aa, gördüm. Ya bir şey diyeceğim. Bu oyunda çok fazla lag yok mu ya şu sıralar? Bir bende olmuyor bence.
Double kill.
Şu arkadaşı kurtarabilirsem kurtaracağım. Evet. Buzum yok bu arada. Ve burada durmasan güzel olur. Çünkü o kalkan kapanacak. Gitti, yine düştü. Allah'ım yarabbim.
First blood.
Ya bir şey yapamadım ya. Abi düşmeyin. Gözünüzü sevdiğim, düşmeyin ya. Bak seni yine kaldırmaya geliyorum, tamam mı? Aa, kardeşim. Evet, seni kaldıracağım. Keşke yukarıdakilere yardım etseydim ya. Bir saniye, kitimi basıyorum. İki kişi içeride. Nereye dalıyorsun? Tamam. Diğeri nerede? Sonuncusu nerede arkadaşlar be? Şunu bir tamamlayayım.
Double kill.
Ha, elendi. Ne alaka be? Neyse canım, karakteri kullandık mı? Kullandık. P doksan isteyen varsa alsın. Kendimize de şöyle yere kask falan alalım. Kansuz'u takip edelim bakalım bu sefer. Evet, birisi var orada bu arada. Maalesef ki. Tam olarak nereden gelecek? Aa, canı çok az.
First blood.
Tamam. Güzel, ikisini de hallettim.
Double kill.
Lag'a bakar mısınız ya? İki saat sonra düşüyor.
Triple kill.
Bir şey diyeceğim. Hmm, son bir kişi kaldı. Evde f- ha, A F K'dır muhtemelen diyeceğim. Ha yok yok. Arkasından dolaşmaya çalışacağım arkadaşın. Tüh ya, <laughs> onu ben alsaydım bir vs dört olacaktı.
First blood.
<laughs> Çok iyi. Aa. La bizim base'e dolaşmış. Arkadaşlar bir baksanız. Güzel. Ya şu lag olayını bir saniye.
Double kill.
Seni bir kaldırayım. Evet, siz bir ayaklanın. Zaten kazandık arkadaşlar. Yani her türlü bir kişi kaldı. Hı, aynen.
Double kill.
Oyun hem kasıyor hem lag var ya. İyi güzel, M V P biziz. Şöyle hemen geçelim. dokuz kilimiz, üç bin yedi yüz hasarımız var. E, Cillop. Burada ses var. Şey içeride ama. Hadi. Hayır hayır hayır. Hayır. <laughs> Ya.
Double kill.
Güzel. En azından ölmedik. <laughs> Katanamız gitmedi. Aşağıdan gidenler var. Eyuh yani. Şurada. Beni kaldırmaya gelecek bir vatandaş. Hiç mi buzun yok Yusuf? Gerçi olmayabilir yani. Çabuk kaldırsan çok güzel olur çünkü arkadan gelecekler artık. Oha oha.
First blood.
Yalnız ben oraya gelirsem yanarım.
Double kill.
Bir dakika, bu halloldu. Halloldu.
Double kill.
Hmm. Evet, bizim arkadaşın silahını alalım. Nerede ki? Bomba atıyorum. Ya, öldü.
Triple kill.
Güzel. Evet, bir Elza'nın oraya doğru gidelim yavaş yavaş. Hatta şuradan da bir bakayım, görünen var mı? Yok. Aa, güzel. Birisini düşürdü.
First blood.
Tamam, o da düştü. Bence tamamlayalım. Buzun arkasında düştü bu arada, çok garip. Ben de bir maçların birinde e, düştüm, Ronaldo açıldı falan. <laughs> Saçma bir şey olmuştu. Oho, bitti. El bitti. Hepsi neden burada bekliyor? <laughs> Gerçekten bekleyecek miyiz burada? Ben de çok ayrılmıyorum arkadaşlardan çünkü düştüklerinde kaldırmam gerekiyor. Bu karakteri kullanmamın amacı bu. Mesela seni bir tamamlamasalar çok güzel olur. Seni bir kaldırsam.
Bak yine aynı şey başıma gelecekti bu arada. İçeridekini düşürdüm mü hiç emin değilim. Aa, buradaymış ya. Dostum Eliza buraya gelsene.
Double kill.
Neyse tamam. <laughs> Okey. E güzel, fena değil. Yine M V P'yiz. Darataran. Vay be. Elmas dörde bir yıldız kaldı. altı kilimiz iki bin beş yüz, iki bin doksan beş hasarımız var. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.